Çocuklar, si- eee, siz daha doğmadan önce ben bu salonda çalışıyordum. Şu arkadaki odada çalışıyordum. Yaz tatillerinde Türkiye'ye gelen çocuk sinemalarını eee, buradan biz de bizim ülkemizde o sinemalara gidemeyen çocuklara izlettiriyorduk. Ben de görevliydim. Şimdi sizi görünce aklıma o günler geldi. Ee, önümüzdeki yaza hepinizi burada çocuk sinemalarına getireceğiz. Ee, duyurusunu yapacağız. Annelerinize, babalarınıza, öğretmenlerinize. Yazın istediğiniz bütün filmleri burada yayınlayacağız. Beraber izleyeceğiz. Anlaştık mı? Tamam. Son bir şey daha söyleyeyim. Ondan sonra kaçacağım. Siz de tiyatronuzu izleyin. Hepiniz çok güzel gözüküyorsunuz. İnşallah bizler de sizler için çok güzel bir hayatı sunarız. Hepinizi öpüyorum.
Bir vicdanın yok senin. Aa! Kibarlığı tok hayvanlar bilir.
Saygısız kargalara tahammül edemiyorum.
Bu yüzden mi boğulmama kayıtsız kaldın?
Suya atlayan kimdi? Da söyle.
Hem aslanlar sana verilenden daha çok yiyecek yiyorlardı.
Ve geriye sadece kırıntı bırakıyordur onlar.
Kendini başkalarıyla kıyaslama ama.
Of.
Son sözü.
Of.
Söylesene pençeli çocuk. Uh, neden bütün gün tur atıp duruyorsun? Neden bütün gün burada daha farklı çekerek yürüyorsun? Diyeceğim ama teşekkür ederim.